Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizler için nasıl bir konu seçtim? Hayatının sıradaki sayfası. Her zaman olduğu gibi sayfamıza özel olarak karakter analizi yapacağız. Bakalım karakter analizi sana ne kadar uyumlu. Kolektif ve genel açımlar olduğunu unutmayalım. Ona göre yorumlarımızı yapalım. Zaman buldukça yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yorumlar yazanlar var. Emeğimizi hiçbir şekilde karşılıksız bırakmayan arkadaşlar özellikle. Yani böyle insanlara ben çok büyük saygılar duyuyorum. Yani izleyip geçenler çoktur ama bunun karşılığında emeğimizi değerlendiren arkadaşlara <laughs> daha çok yani büyük saygım var. Okuyorum zaman buldukça. Tabii ki bu yorumların içerisinde zaman zaman ara ara beyniyle hiçbir şekilde arkadaş olamamış insanlar da görüyorum. İşte bilmiyorum çok uzatıyorsunuz, neden şunu yapmıyorsunuz, neden bunu yapmıyorsunuz. Burası baban çiftliği değil arkadaşım, tamam mı? Burası senin evinde değil, baban çiftliği de değil. Sevmiyorsan, beğenmiyorsan çıkış soldan. Hadi donunu da al, çık sayfamızdan. Bizim kafamızı bozma çünkü benim ağzımın ayarı yoktur. Sinirlenince çok fena senin kalbini kırabilirim, acımam da. Şimdi geçiyoruz karakter analizine. İlk önce bir bakalım kimsin? Evet, odaklanamayan arkadaşlara önerim. Videoyu durdur. Birkaç saniye kendine iyice odaklan. Ondan sonra bakmaya devam. Kimsin? Kim geliyor buraya? Şimdi söyleyeceğim. Evet, buraya kim geldi? Bir kere şunu söyleyebilirim. Eğer bunu izleyen hanımlarsa, arkadaşım sen kendini güzel görmeyebilirsin. Sen kendini sevmeyebilirsin. Kendinde bin tane bilmem işte orada yok buram şöyledir, oram böyledir şeyler bulabilirsin. Ama karşı tarafın gözüyle sana baktığımızda, karşı cinsin gözüyle sana baktığımızda acayip güzel bir kadınsın. Yani arzulanan bir kadınsın. Hayranlıkla seni seyrediyorlar. Yani karşı cins seni hayranlıkla seyrediyor. Ama bir o kadar da soğuksun. Bir o kadar da ulaşılmaz bir tarafın var. Sanki şu anda aşkta meşkte bir bezin yok senin ya. O taraflarda bir bezin yok. Daha çok kendini maddi, parasal konulara vermiş bir kişilik var burada. Çalışmasında, kendi için çabalamasında bir şeyler yapmaya çalışıyor bu insan. Ama kesin olarak güncel enerjisinde burada Yani aşk, meşk acısı çeken, bilmem işte aşka açık olan bir insan söz konusu değil. Bakın neden karakter analizi yapıyoruz? Karakter analizinde zaten nasıl bir insan olduğunu iyi kötü burada özetliyor ya size. Ondan anlayabilirsin. Şu anda aşk acısı, harıl harıl aşk acısı çekenler, bilmem işte gece gündüz oturup da hasret çekenler, özlem yaşayanlar, bu açılım pek de şu an sizin için değil. Bu şu anda aşktan uzaklaşıp kendini işine gücüne vermiş, kendi materyal yani dünyasını daha iyi bir yere getirmeye çalışan arkadaşlar için gözüküyor. Kıskanılan bir kişiliğim var. Kıskanılan bir kişiliğim var ama bir taraftan da sana şöyle de bir yorum veriyor kartlar. Diyor ki maddi durumu diyor ne kadar düşük bir seviyeye gelmiş olsa da umrunda değil bu insanın. Umutsuzluğa kapanmıyor, umutsuzluğa kapanmıyor. Bir şekilde şey insanı değil, drama insanı değil bu, çözüm insanı. Tamam bugün benim 3 kuruşum var ama ben inanıyorum ben bunu 10 kuruşa çıkaracağım. Ve bunun için gece gündüz çalışabilir. Bunun için gece gündüz durmadan emek verebilir. Muhtemelen burada bu insanın aşk konusunda kalbi çok kırılmış. O yüzden şu anda aşka sırtını dönmüş. Ama güçlü mü? Güçlü bir kişilik var. Çok güçlü bir kişilik var burada. Temkinli olmasını bilen arkadaşım, sen burada nasıl bir insan var ben söyleyeyim. Aile insanı. Kesinlikle aile insanı. Bak gece hayatını seven biriysen, ne bileyim işte gezmek, <laughs> tozmak, çok fazla gece kulüpleri falan filan, bu senin değil. Burada stabilliğini seven, düzenini seven, yani disiplinli bir insan söz konusu. Disiplinli. Acayip güçlü bir insan var burada. Acayip güçlü bir insan var. Bunun koyduğu disiplini bozmak zor. Bunun koyduğu düzeni bozmak çok zor. Rusçası tusovka, yani <laughs> Türkçesi partiliye partiliye <laughs> gezen insan değil burada. <laughs> Burada parti insanı yok. Burada tam aksine. Şöyle sana söyleyeyim arkadaşım. Burada parti insanı değil de burada ciddi işlerin insanı var. İş kurabilecek, iş potansiyeli çok yüksek, şirket rehberleri olabilir. Herhangi kendi yani biznesini ya ticaretini kurmuş, kendi düzenini kurmuş, kendi işini kurmuş insanlar. Kariyer yeteneği çok üstün insanlardır. Yani ben gidip diyor orada burada boş zaman kaybedeceğime o zamanı kendime harcayacağım ve kendimi bir yerlere getirmek için ve getirmiş. Getirmediysen getireceksin. Bak bu sözümü hatırlarsın, tamam mı? Ahan da Phoenix demişti, hatırlarsın. Getireceksin, getireceksin, tamam mı? Çünkü bak ne diyor? İlahi adalet sana hemen çıktı burada ne dedi? Dedi ki, vay be.
Hatta sana buradaki şeyi söylüyor. Sonra unutuyorum ha, <laughs> bazen açılımın başında bir şey çıktığında diyorum ki sonra size söyleyeceğim. Sonra unutuyorum, tamam mı? Şimdi çok fazla insanlarla konuştuğum için arkadaşlar ben de artık bu sonradan biraz hatırlama problemi yaşıyorum. Burada ne diyor? Hemen çıkmışken söyleyeyim. İlahi Adalet diyor ki istesen de istemesen şu an kendi aşka kapatmış olsan da senin hayatına bir imparator gönderiyorum. Beyler kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Ayrıca şimdi beylerimize de haksızlık yapmayalım. Onlar için de bir özet geçelim. Eğer ki bunu izleyen erkekse şunu söyleyebilirim. Güç kartı ve imparator kartı diyor ki gerçekten burada çok güçlü bir adam söz konusu. Çok güçlü bir adam söz konusu ve adalet duygusu da gelişmiş. Yani empati yapmasını biliyor bu insan. Narsist bir kişilik söz konusu değil. Sadece bana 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 böyle beyni arkası gibi çalışan insanlar kesinlikle söz konusu değil. Empati yapmasını bilen, ne istediğini bilen, olgun kararlar da verdiğinde düşünce tarzı da olgun. Çocuksu bir insan yok burada, anladın mı? Kaprisli bir çocuk gibi. Hayır ben bunu istiyorum ya vereceksin ya da işte ben küseceğim senden. Öyle bir insan yok burada. Çok olgun ve ne istediğini bilen, net, bir de bayıldığım bir şey. Güçlü bir insan var. Arkadaşlar ben güçlü insanlara bayılıyorum. Yani bilmiyorum, herkesin kendi düşüncesi, saygı duyuyorum ama ben güçlü insanları çok seviyorum. Özellikle de erkeklerde, yani güçlü erkekler acayip çekici erkeklerdir. Bu işte kupa kralı, bu işte dingiliş bingiliş. Şimdi sana ne diyor? Bak karakter özetine girdik. Umarım anladınız karakter özetini. Çıkmışken söyleyeceğim. Kapatmıyorum kartları. Çünkü belli ki kartlar konuşmak istiyor. Ne diyor? Seni diyor aşka küstüren. Bu senin bu o dingilişin var ya, hayatında olan bir narsist var. Beyin engellisi bak bu, ben sana söyleyeyim. Bundan sen olgun bir hareket bekleme. Sen bundan empati bekleme. Yok, kupa kralında o yok. Kupa kralı çok kıt akıllı insanların enerjisini temsil ediyor her zaman. Birçokları yani bunu seviyor, sevgiye falan tamam işte seviyor ama o en çok kendini seviyor. Tam böyle narsistik bir karakter. Bu imparatorun yanından bırak yanından geçmeyi, imparatorun yani en fazla ne bileyim imparatorun yani peçetesini getir götür <laughs> yapabilir ağzını gözünü silmek için. <laughs> Başka bir işe yaramaz. Onun yanında çok cılız kalan bir erkek tipi. İzleyen erkeklerse şunu söyleyebilirim. Arkadaşım seni hayata küstüren hayatındaki bu isterik bir kadın olmuş ya, kaostan beslenen, her şeye küsen, tısan, trip atan, bilmem işte en ufacık şeyi böyle abartan, drama haline getiren öyle bir kadın değil. İmparatoriçe geleceksin hayatına. Bu ne demek? Daha olgun, daha güzel. Her zaman anlatıyorum ben. Dört elementin hepsinin bir kişide birleşmesi demek. İmparatorda da imparatoriçede. Yani o insanların auraları bir farklı.
Evet, tamam. Oy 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 oy. Genel olarak da şunu söylüyor. Genel olarak seçimi çok olan bir insansın. Çevrende çok, yani senin bu gücün, auran çok insanı çekiyor kendine. Burada hakikaten söz konusu nasıl bir kişilik? Aurası çok güçlü bir kişilik var burada. Çok güçlü bir kişilik var. Yani bu aurayı hiçbir şeyle saklayamaz bu. Saklamaya çalışsa bile saklayamaz. Her yerde bunu fark edecekler. İnsanlar adeta bunun aurasını yani kilometreler öteden bile hissedebilirler. Bunun seninle tanışmak isteyen, seninle konuşmak isteyen, seninle ne bileyim işte hayatına girmek isteyen, arkadaş olmak isteyen, ilişki yaşamak isteyen birçok insan olabilir. Ama tabii ki imparator enerjisinde olan insanlar, bunlar çok seçici insanlar. Her insanı yaklaştırmıyorlar hayatlarına. Okey, şimdi bakıyoruz ne dedik? Dur bakayım, dur bakayım ben başka bir taktim alayım sana. Evet, evet, hangisini alacağım? Hangisini alacağım? Tamam. Dur şimdi sana söyleyeceğim burada. HAYATİNİN SIRADAKİ SAYFASINA bir bakalım. Bakalım kedicikler bize ne söyleyecek? HAYATİNİN SIRADAKİ SAYFASINDA ne var? Oh, ikide bir atıp... Bak ben sana bir şey söyleyeyim. İki kart kendini attı. Zaten oradan ben sana kesinlikle söyleyebilirim. İlahi Mahkeme diyor ki geliyor gelmekte olan. <laughs> Geliyor gelmekte olan. Kesinlikle geliyor. Okey. Önce bakalım maddi alanda hayatının sıradaki sayfasında ne var? Bakalım ne var? Arkadaşım maddi alanını kapatmışlar. Hı hı. Maddi alan maalesef iyi çıkmıyor. Maddi alan kapanmış burada. Belki çok emek veriyorsun, çok çalışıyorsun ama bir şekilde sürekli böyle bir kayıptasın. Sürekli kayıptasın. Burada çok yüksek paralar söz konusu değil. Kesinlikle değil. Halbuki Tılsım Kralı enerjisine kadar senin yükselmen lazım. Yani bunlar parasız insanlar değil. Bunlar parasız insanlar değil. Bu seni çok içine kapandırabilir, çok seni düşündürebilir, çok fazla seni ikilemde bırakabilir. Ama maddi anlamda sen bir şey öğreneceksin de, bir şeyler öğreneceksin. Ne peki bu? Maddi alanda ne gösteriyor? Bak, senin hayatından ya giden kişi, ya sen ondan gitmişsin ya da o senden gitmiş, tamam.
Sanki bu insan gittikten sonra ya da ne bileyim bu insan senin hayatına geldikten sonra bütün bereket gitmiş senden. Hı hı. Evet, çok büyük şanslar gelebilirsin. Çünkü kader yolunda var. Çok büyük. Baksana imparatora kadar yükseliyorsun. Gerçekten aynı enerjiler çıkıyor. Güçlü bir insan var burada. Çok çaba gösteren bir insan var. Savaşçı bir ruh var. Ve tılsım aslına kadar yükselmesi lazım bu insanın. Ama bunların hepsi beklemede. Peki kısa olarak soruyorum. Neden beklemede? Neden beklemede? Niye? Ay. Arkadaşım şöyle sana söyleyeyim. Senin için gözyaşı döken birisi var, tamam mı? Bu kimse senin ilişki yaşadığın, yani geçmişinde mazinde bıraktığın birisi, senin için gözyaşı döken birisi var. Bununla aranızda çok soğuk rüzgarlar esiyor ama maalesef ki bu senin hayatını hala izliyor. Hala izliyor. Aranızda bununla ihanet, mihanet falan fistanlar yaşanmış olabilir. Şimdi konumuz bugün o olmadığı için girmiyorum ama kesinlikle burada şunu söyleyebilirim. Bu kimse seni özleyen, hala seni düşünen insan büyü müyü yaptırmış olabilir. Belki kendince işte aşk meşk bir şeyler yaptırmış sana ama bu senin hayatının maddi alanını fena bir şekilde etkilemiş gözüküyor. Okey. Peki. Peki bu konuda sana ne diyecek maddi alanda kartlar? Hayatının sıradaki sayfasında sen ne yapabilirsin bunun için? Mücadelene devam et. Mücadelene devam et. Kazanacaksın. Hı. Kazanacaksın. Bu travmalardan kurtulacaksın. Tılsım dokuzlusuna kadar yükseleceksin. Bu konuda emin olabilirsin arkadaşım. Araba falan almak isteyenler falan varsa bunu da kutlamasını yapacaklar. Hı hı. Hızlı bir şekilde de senin hayatına büyük bir insanın girişi olacak senin hayatına arkadaşım, girişi olacak. Ama üçlü ilişki içerisinde olan kişilere de şunu söylemek istiyor kartlar. Arkanı dönüp gitmen lazım oradan. Hı hı. Arkanı dönüp gitmen lazım. Sen orada kalarak hiçbir şey, stabil bir şey bekleme. Mutluluk da bekleme. Bu insanların hoşuna gitse de gitmese de ben hiç kimse için yalandan yalakalık yapamam ve yalandan çok güzel olacak merak etme, üçlü beşli vakitte seni şunlar bekliyor, bunlar bekliyor, hemen donunu alıp senin yanına onları boşayıp gelip seni alacak diyemem. Bana göre değil. Bunlar geçsin yani. Bunu benden bekleyen geçsin. Ben ne varsa o, ben hiç babam için yalan konuşmam, öyle yalakalık yapmam. O yüzden de ne çıkıyorsa tarot sana ne söylüyorsa ben sana onları söyleyeceğim. Orada arkadaşım başkasının ailesini kurcalayarak oraya giriyorsan, üçlü ilişkiler yaşıyorsan orada sen mutluluk bekleme. Daha çok beklersin. İlahi adalet sana vermeyecek mutluluk. Çünkü başkasının mutsuzluğu üzerinde sen mutluluk kuramazsın. Tamam, kuramazsın. Onun. Orası onun çöplüğü. Orası ona ait bir alan. Orada fazla olan sensin. Oradan çık. Mutlular, mutsuzlar kendileri bilirler. Seni ilgilendirmez.
Senin hayatın seninle aile yuva kuracak kişi. Tamam mı? O zaman gelip sizin de aranıza üçüncü bir kişi girip müdahale ettiğinde sen o zaman anlayabilirsin şu anda ilişkisine müdahale ettiğin kişiyi. Ve inan ki sen kime üçlü ilişki içerisinde şu an için onları yaşatıyorsan bir günde sana yaşatan birisi olacak. Bak bu dünyanın sistemi böyle. Karma diye bir şey dediğimiz bir şey var. Mutlak bir şekilde aynısını da sana yaşatan birisi olacak. Tam inandığın bir insan çıkacak. Ben bu insana %100 güveniyorum, inanıyorum. Ben bununla evleneceğim ve hayatımın geri kalanı bununla yaşayacağım diyeceksin, yapacaksın. Bir anda bakacaksın ki adam seni ya da kadın seni arkandan vurdu. Başka bir üçüncü kişi girdi aranıza, sana gözyaşları döktürdü. O yüzden de sana diyor ki oradan git, orada bir şey yok. Maddi konuya gelince arkadaşım, maalesef ki burada kapalı çıkıyorsun. Kapalı çıkıyorsun, kapalı çıkıyorsun. Bu senin ne yapmışsa bu eski partnerin tarafından gelen bir şey. Ne yapmışsa dediğimde aslında yani yaptığı ortada belli. Büyü yapmış. Aha, evet, büyü yapmış. Kesinlikle büyü yapmış. Bu senin eski partnerin, sana ihanet eden kişiden bahsediyor. Yani aranızda ihanet yaşanmış. Şu anda durumlar uzaklaşmış olabilirsiniz birbirinizden. Hı. İlahi adalet her şeyi bitirmiş aranızda. Bu kişi her kimse senin karmik partnerin, tamam mı? Yaptığı büyü her neyse, her ne çeşitse senin maddi alanını daha çok kapatmış. Peki tamam, maddi alanında şimdi anladın ne olduğunu. Bakalım özel hayatında aşk konusunda ne diyor sana? Oraya da başka bir takım alayım. Hadi bakalım aşk konusunda sana ne diyecek? Orada ne var? Bakalım aşk konusunda ne var orada? Bak, gördün? Aynı şeyi gösteriyor. Aşk konusunda senin hayatına geliyor. Gerçekten imparator geliyor. Çok yavaş adımlarla gelecek. Çok yavaş adımlarla. İlahi mahkeme hemen çıktı, dedi ki korkma, ikilemde kalma. Sana gözyaşları döktüren, seni arkandan vuran, seni depresyona döküp sokup da hiç sana o gözyaşlarını döktürdüğü zaman sana acımayan, düşünmeyen, o hain var ya hayatındaki o hain, o kırmızı donlu Muhittin, bu ondan değil. Bu ondan değil. Tam aksine bu insan seni mutlu etmek için geliyor. Emek verecek sana. Peki bu kim? Bu kim? Bu kıytırık kim kendini soktu ortaya hemen? Dur hele bir bakayım. Dur hele bir bakayım bu kim geldi? Hı. Ne kadar nefret ediyorum bu naftalin kokulardan da. Neyse. Neden nefret ediyorsan burnun dibinde bitiyor ya.
Şimdi burada bak ne diyor. Bu sana büyü müyü yapan bu kıytırık var ya, bu senin eskin. Şu anda onunla hiçbir şekilde iletişim kuramıyorsunuz. Yani yok iletişim. Sanki bu pislik, bu kanalizasyon faresi koku almış gibi ortaya çıkacak. Tamam mı? Senin hayatına o insan geldi, koku ortaya çıkacak. Ay ama nasıl kıskanacak? Nasıl kıskanacak? Nasıl mutsuz olacak öğrendiğindeki senin hayatına ciddi bir insan gelmiş ve şu anda senin toksik yani zehirli yılan gibi değil de normal bir ilişkin var, huzurlu bir ilişkin var. Ne diye çıkıyorsun? Yine kaos yaratmaya çalışacak, anladın mı? Seni yani kafanı, seninle tartışmalar olacak, senin kafanı kurcalamaya çalışacak. Sakın, sakın ona uyma, sakın ona şans verme, tamam mı? Tamamen kapat kapıları, unutma, unutma. Bak, bazı arkadaşlarımız şu yanlışı yapıyorlar. Ben yumutluk olmak istiyorum ama bataklığın içerisinde kalmaya da devam ediyorum. Kim sana öyle bir şey vaat etti? Pardon da sen kendini o bataklıktan çıkarmasan kimden bekliyorsun bunu? Öyle bir dünya yok ki. Mucizeler aleminde yaşamıyoruz. Çizgi filmi falan da yani yapılacak bir gezegende yaşamıyoruz. Burası bildiğin dünya. Zorluklarıyla, sıkıntılarıyla, kolaylıklarıyla, mutluluklarıyla, her şeyle yani karışık, ortaya karışık bir yani yerde yaşıyoruz. Her şeyden var orada. Ve sana farklı farklı yol ayrımları çizilmiş. Hangisini seçmen senin kendine bağlı. Ben burada duruyorum. Ben burada duruyorum. Geri zekalının birisine takılı kalmışım. Aslında sevilecek bir tarafı da yok. Bunu anne babası sevmemiş. Sen niye seviyorsun bilmiyorum. O da başka bir konu. Ben bunu burada sevmeye devam ediyorum. Kendime zulmetmeye devam ediyorum. Ama biri gelsin beni kurtarsın. Niye ya? Niye o biri gelsin seni kurtarsın kardeşim? O birinin işi gücü yok mu? Niye gelsin seninle uğraşsın? Öyle bir dünya yok. Sürekli her şeyi insanlardan bekleyemezsin. Sen kendin kendini oradan çıkaracaksın. Silkeleneceksin. Kendine bir çeki düzen vereceksin. Kusura bakma da kusura bakma. Birisinin peşinden seni alçaldan, sana karşı saygısızlık yapan, hiçbir şekilde seni insan yerine koymayan birinin peşinden koşup kendini ezdirip de sonra ben imparatoriçe ya da imparator olmak istiyorum diyemezsin. İmparator, imparatoriçe asla kendine öyle şey yakıştırmaz. Değerini bilmedi mi? Daha hadi tekmeye vuracak, gönderecek. Seninle mi uğraşacağım ya, benim işim gücüm bitmiş. Bunu yapabildiğin zaman sen kendini bu zirveye koyacaksın ve diyeceksin ki sadece bu zirveye layık olan insan girebilir benim hayatıma. Bunu yap, sonra bak evren sana nasıl şanslar açıyor. Bak ilahi adalet sana bakıp gerçekten bu insan, sen kendine neyi yakıştıracaksın, neyi kendine layık göreceksin. İlahi adalet de sana onu gönderecek.
Bu işler böyle. Evet, çünkü bu çakal seni izliyor, tamam mı? İzliyor. Ne zaman bildiğinde de senin hayatına hakikaten de doğru düzgün bir insan. Bazı arkadaşlarımız diyorlar ki pişman olsun falan. Bak eski püsküleri bundan kör bu gereksiz insanları pişman etmenin. Bırak pişman olmasını. Bana göre çok gereksiz bir beklenti bu. Ne gerek var? Ben artık hayatımdan çıkardım insanla ilgilenmem. Pişman değil. O insanın varlığı beni ilgilendirmiyor. Bana ne onun ne hissettiğinden, ne düşündüğünden, bitti. Ben ölülerle ilgilenmem. Ben yaşayanlarla ilgilenirim. Çünkü şimdilik yaşıyorum. Ve yaşadığım için yaşayan yani canlı insanlar benim ilgi odak alanım. Sen de öyle yap, tamam mı? Canlılarla ilgilen. Eski adı üstünde. Eski, eskidi yani. Eskide bırakacaksın. Eskide kalan nedir? Ölü gibi bir şey. Dirilere bakacaksın. Ve bu hayatta en güzel intikam başarılı olmaktır, mutlu olmaktır ve hiçbir şekilde hiç kimseye takılı kalmamaktır. Eğer ki birisinden illa da bir intikam almak istiyorsan o zaman gerçekten mutlu ol. Bak bu bir insana verebileceğin en büyük ceza. Çünkü gittiklerinde eskiler falan her zaman şunu düşünüyorlar. Ben onu orada öyle mutsuz bıraktım, geldiğinde de öyle mutsuz göreceğim. Geldiğinde sana gösterirsin ki nah işte mutsuzum. Ben artık hayatımı kurdum. Sana da işte kanalizasyona hadi geri dönebilirsin. Peki başka ne söylüyor? Karmik partnerinle kartlar diyor ki sana diyor bir ders verildi. Tamam mı? Bir karman var. Onun dersi verilmiş. Evet, ağır bir yol olmuş burada gerçekten. Çünkü aşırı derecede burada kalp yaraları çok almışsın, depresif hallerin çok olmuş, mutsuzluk çok olmuş burada. Ama bunu diyor geçmen lazımdı. Bunu geçmen lazımdı ki artık böyle insanlar gördüğünde direkt yani arkan döneceksin, uzaklaşacaksın bu insanlardan. Sert sert bir tarafını geliştirmen lazım. Hayır demesini öğren. Evet, gerçekten seni değişime sokmak için yani bunu sana yaşatmışlar arkadaşım. Peki, peki, peki. O zaman yeni bir insan geliyor dedik. Neyle geliyor, neyle geliyor? Ona da bir bakalım. Gerçi söyledi de neyle geliyor? Neyle gelecek? Çok güçlü bir insan, çok güçlü bir insan. Özellikle de gelen bu erkekse çok güçlü bir erkek. Şunu sana söylüyor. Sen diyor benle diyor tereddütte kalamazsın. Senin yorulmana da müsaade etmem, ikilemde kalmana da müsaade etmem. Merak etme, güçlü bir adam. Ya kadın olarak da yani öyle düşünebilirsiniz beyler. Bu insan aktif bir insan. Aktif bir insan. Ve dengeli, huzurlu bir insan, huzurlu bir yapıda.
Ama senin öyle bir taraflarını, yani bu insan sayesinde sen kendinde olan öyle taraflarını keşfedeceksin ki, öyle taraflarını böyle ortaya çıkaracaksın ki, hani uyum dediğimiz bir şey var ya, bunu her insanla yaşayamazsın. Yani karakter uyumu olsun, ten uyumu olsun, her partnerle bunu yakalamak mümkün değil. Bu insanla gözüken o ki sen çok farklı yani iletişim olacak, ilişki olacak burada. Bununla çok fena bir şekilde sen, evet bak ilişki dedim, hayır dedi, ne ilişkisi? Aynı evde yaşayacaklar. Bununla sen öyle bir uyum yakalayacaksın ki arkadaşım. Seni tamamlayan bir insan olacak. Aa, bende bu taraflardan böyle bir huyum var mıydı ya benim? Böyle bir yeteneğim var mıydı ya benim? Benim böyle bir ne bileyim duygusallığım var mıydı? Böyle falan falan işte böyle böylelerini çok çıkaracak ortaya yani bu senin. Ve kartlar bize şunu söyledi. Yani korkma arkadaşım, bu kırmızı donlu Muhişko'dan değil. Bunun donunun rengini farklı görüyorum. Yani ben burada galiba bu işte ya pembedir ya da sarıdır. O yüzden de bunu rahat rahat hayatına kabul edebilirsin. Maalesef ki maddi alanda da şimdi güzel haberler vermek isterdim ama orada şimdi ne gösterdiyse onu söyledik. Orada bir sıkıntı var, bir şey olmaz. Bir taraftan alan alıyor, bir taraftan da veriyor, gördün mü? <laughs> En azından aşk da verdi. <laughs> Ya bunu da vermeseydi o zaman ne olacaktı? Evet arkadaşım, bugünkü açılımımız da bu şekilde oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle.